Türkiye piyasaları bayram nedeniyle kapalıydı. Kapalı olduğu dönemde hiçbirimiz belki fark etmedik ama 3.07.50'ye kadar yükselen bir dolar gördük. Bu tarihi zirveydi. En yüksek seviyesine çıktıktan sonra yavaş yavaş geriledi. Şimdi Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımı beklentilerin yanı sıra bir unsur da yurt içinde ve yurt dışında güvenlik endişelerinin giderek arttığı bir dönem yaşıyoruz. Dolayısıyla yatırımcı için artık Türkiye gibi, Endonezya gibi, Güney Afrika gibi ülkelere gitme zamanı değil, tam tersine iyice kendisini garantiye alma zamanı. Onun için de doların çok ciddi şekilde hızlı yükselişlerine tanıklık ediyoruz. Hiç olmadığı kadar, belki de tarihte hiç olmadığı kadar çok sert yükselişlerine tanıklık ediyoruz. Şimdi güvenlik endişeleri ve Türk lirasındaki değer kaybı nedeniyle aslında ortaya çıkan bir tablo var. Bir kez her şeyden önce tüketici güven endeksinin çok ciddi şekilde düştüğü bir ortamda ekonomik faaliyetlerde kötümser olma anlamına gelen 100 seviyesinin altına inerek 99.1 seviyesine inmesi önemliydi. İlk kez reel kesim güven endeksinin Aralık 2012'den bu yana en kötü performansını sergilemesi önemli.